Ee, Kurban Bayramı'nda nasıl beslenmeliyiz, etleri nasıl saklamalıyız, e, pişirme yöntemlerimiz nasıl olmalı? Biraz bunlara değineceğiz bu haberimizde. Ee, öncelikle mutlaka her zaman olduğu gibi tabii ki sağlıklı bir şekilde bu e, dönemi atlatmamız lazım. Çünkü sağlıklı beslenme bizim için bir yaşam şekli. Bunun için neler yapıyoruz? Biraz onlardan konuşalım. iki iki buçuk litre suyumuzu asla ihmal etmiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Ee, sabah aç karnına içilen bir bardak limonlu su günlük metabolizmamızı hızlandırmamızda bize yardımcı olacaktır. Özellikle etin e, sindiriminin bir hayli zor olduğunu düşünürsek e, ufak bir tüyo olsun bu da size. Ee, onun dışında mutlaka çeşitlilik sağlıyoruz. Yani et olan bir öğünde mutlaka bir sebze grubu olabilir, e, süt grubu olabilir. E, çeşitliliğin sağlanması çok önemli. E, yine e, pilav, makarna yerine bulgur pilavı, esmer pirinç gibi, asitli içecekler yerine ayran, cacık gibi e, içeceklerin tercih edilmesini öneriyorum. Onun dışında yine her zaman konuştuğumuz gibi şerbetli tatlılarımız var. Şerbetli tatlıların yerine mutlaka sütlü tatlılar, ama eğer şerbetli tatlı yiyeceksek de e, bunu mutlaka e, üç buçuk, e, dörtten önce e, tüketip e, o günü sağlıklı bir şekilde kapatmamızı öneriyorum. Ee, onun dışında e, yine hazır meyve suları, hazır e, asitli içecekler yerine su, daha çok bitki çayları tercih edebiliriz. Ee, onun dışında nasıl pişirmeliyiz kurbanı? Mutlaka haşlama ya da ızgara formunda olması gerekiyor. Yağ ile buluşmaması gerekiyor. Ee, kavurmayı çok önermiyoruz ama, ama eğer kavurma tüketiminiz olacaksa yine onu da e, üç buçuk dört gibi tüketip akşam yemeğini daha lifli sebze ya da kuru baklagil gibi bir öğünle sağlıklı bir şekilde kapatabilirsiniz. Fiziksel aktiviteniz her zaman olduğundan bir tık daha fazla olabilir et tüketiminiz arttığı için. Et zaten sindirimi zor ama kurban eti e, yeni kesildiği için bir tık daha sert olacaktır. Dolayısıyla hem sindirimi hem de pişirilmesi biraz zor olacaktır. Birkaç gün buzdolabında bekletip e, tüketmek çok daha sağlıklı aslında.